Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yapı kapışması oynuyoruz.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yapı kapışmasını oynuyoruz. Evet, başlıyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Sare kura çekecek hızlıca.
Arkadaşlar evet. Bir tur falan çekeceğiz. Hadi iki kartımızdan çekiyoruz arkadaşlar.
Bakıyorum.
Burada kollar var.
Araba.
Araba mı?
Araba mı? Tamam.
Araba yapacağız arkadaşlar.
Benim alanım neresi?
Seninki şu en büyük yer.
Büyük yer.
Bura mı?
Evet. Arkadaşlar bir tane kameramız olduğu için Bilal abim ikimiz de gelip bazılarımız çekiyor. Orası benim. Pardon evet. Evet arkadaşlar o zaman araba yapmamıza başlayalım.
Arabamda seviyorum çikolata.
Başlayalım. Heh.
Göremedim kimseden kayda.
Kaydı mı?
Evet. Sen bilmiyorsun kaydayı.
Kaydı.
Ama kayda
Bir saniye arkadaşlar. Benim bu klavyede bir sıkıntı var.
Arabamda.
seviyorum çikolata.
Onu da çözeceğim.
Arkadaşlar burada bizim eşya modumuz falan da vardı işte de onlar yok şu an.
Buton nasıl alınıyor? Heh, burada. Onlar yok şu anda.
Bir de hazır araba <laughs> koyardık yani de yok şu an.
Evet.
Yani indirmedik modu.
Onlara araba koymak yasak ya.
Zaten hileye giriyor.
Yani.
Bas. <laughs>
Bu arada hafiften eşya modu var. Hafiften ama.
Araba hangi renk olsun?
Arabam Dacia.
Tamam anladım.
Arabam Dacia. Seviyorum çikolata.
Sare var mısın? <laughs>
Arkadaşlar ben komik olmayı çok seviyorum.
Tamam.
Sağ olun, var olun.
Ver bakayım latte.
Latte mi? Ne diyor?
<laughs> 3, 4, 5, 6, 7.
Arkadaşlar benim 32. Ay pardon süre yanlış oldu.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Kriz geçiriyor burada. Ölüyor lan.
Ay yaptı ben üstüme nefes nefese kaldı.
Oğlum şımarmayın lan. Adam akıllı çek işte.
Adam akıllı şekerli. <laughs>
Şimdi birazcık konuşun siz de.
Niye biz konuşuyoruz ya?
Arkadaşlar
Yılbaşı ile alakalı.
diğer videomda da söylemiştim. Bir daha söylüyorum. 2026 gelecek. O yüzden canlı yayın çekmek istiyoruz.
Ne sonra ben söyleyeceğim.
Bir de arkadaşlar 50 abone olduğumuzda canlı yayın çekeceğiz. 50 abone olalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Size güzel içerikler çekmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar aklımıza çok ne çekeceğimiz gelmiyor. Yorumlara belirtin ne çekeceğimizi. Biz de onları yapalım.
Evet, çekelim.
Evet.
Yani böyle nasıl bir video istediğinizi yazarsınız yani. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu araba çok garip oldu.
Ay benim çok kötü oldu.
Arkadaşlar lütfen arabalarımızla dalga geçmeyin. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar linçlemeyin.
Dalga geçmeyi sizi çok seviyorum.
Linçlemeyin arkadaşlar.
Kanka niye böyle sesler çıkarıyorum anlamıyorum.
Ben de bilmiyorum, bugün şeyim tutmuş.
Olay ne? Ne?
Neyim? Şeyim işte.
Tamam.
Aa, o da bir arabam.
Tamam.
Ben karavan mı?
Arabam çok kötü oldu arkadaşlar.
Benim de.
Şimdi biz de çeksen mi?
Ben kendime bakmak istemiyorum.
Ağzını yaptım orada bu gerçekten.
Evet ağzıyla. Bir zahmet de alayım.
Sakin ol lan.
Buraya kalamıyorum.
Abi neyine gülüyorsunuz? Estetik fazla.
Şimdi şöyle güzel bir koltuk için şu nasıl?
Arkadaşlar siz yazmayı unutmayın.
Birazcık kötü olur ama eski olur biraz.
Kötü olur çoğalır. Çocuk bilmiyorum.
<laughs> Sen ne diyorsun dayı ya?
Dayı sensin, kolay gelsin. Dayılık sana zor gelsin.
Ay bu ne?
Hayırlı cumalar.
Çok kötü durdu bu. Hayırlı cuma.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama bakacaksınız gibi gözüküyor da neyse.
Kusura baksınlar onlar ya. Ne?
Kusura bakacaklar gibi geliyor bana.
Ne oldu?
Bakmazlar, bakmazlar. Onlar benim canlarım.
Cam.
O benim hayatta canım.
O benim hayatta canım. Türkçen çok güzelmiş.
Sağ ol elhamdülillah Müslümanız.
Arkadaşlar. Ay arabam biraz kötü oldu.
Arabam Dacia.
Oğlum bu ne ya? 2 blok bu kadar.
<laughs> Benim arabayı görmeniz lazım.
<laughs>
<laughs> Benim araba.
Onun üstünü kapatacağım herhalde. Eğer olursa tabii.
<laughs> Var ya, traktör daha güzel.
Bu arada siz bana bayılacaksınız abi arabam.
Sana niye bayılalım? Arabaya bayılmamız gerekiyor.
Arabam Dacia. Neyse ufak tefek şeyler ekleyek de bir güzel gözüksün.
Güzel gözüksün.
Bak demek.
<laughs>
E'si nenesi.
Ya sus sus.
Niye susayım?
Sakin olun.
Araba aga kırmızı bir şey yok mu? Arabanın üstüne.
Kırmızı mı? Blok var.
Allah Allah. Çok kötü ya.
Arkadaşlar gülme krizi geçirmiyoruz kesinlikle arkadaşlar. O yüzden sevgiyle kalın.
Ay güzel bir sevgili. <laughs>
Video kapanışı kapanış bitti.
Acemi.
Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı şaka yaptım.
Kanka böyle bu arada çok boş muhabbet falan şey yaparsanız izlenmeyi söyleyeyim.
Niye ya?
Hoşuna gitmez belki biraz.
Kusura bakmayın.
Animatöre benziyor.
Arabam <laughs>
Animatör.
Arabam Yok. Arabamın bluetooth'u yok ama kızlar, arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
<laughs>
Benimki çok güzel oldu.
Allah'ım. Çekiliyor kızlar.
Kusura bakmayın, araba biraz kötü oldu.
En güzel aşklar arabada başlar.
Benim araba bitti.
Benim arabada başlamaz bu arada.
Benim araba bitti vallahi. Biraz kötü oldu ama.
Benim bu çok kötü oldu.
Basamak lazım. Para basamak diyorum ya, merdiven. Abi bunlar burada kriz geçiriyor.
Yok yok, elhamdülillah. Ne krizi?
Ele. <laughs>
Kriz bizim göbek adımız.
Noob, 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 noob.
Bola'da.
Ne?
Benimki bir tık karavana benzedi. O yüzden ben burayı karavana benzettim.
Yok koala.
Yok, gerçekten karavana benzedi.
Benim araba bitti.
Gidiyorum.
Araba?
Benim arabam bitti vallahi.
Biz araba mı yapıyoruz? Araba diye bir şey mi vardı?
Allah bitti arabam ya. Gelin bakın.
Sabah yapalım.
Benim bitti beyler, ne yapacağız?
Beyler. Ayıp oluyor ama ne beyi?
Sizinkilere bakalım.
Beyler niye diyorsun pardon da.
Susana artık.
Ya bekle de arabamın antenini ekleyeceğim.
Benim araba biraz benden <laughs> yüksek oldu ama neyse.
Bekleyin bir gelmeyin.
Sen gelme lütfen.
Ben zaten gelmiyorum, orada değilim.
Oh. Şimdi.
İyi iyi. <laughs> Sara yapma artık şu sesi.
Ya sen yaptın be.
<coughs>
Uy, arabanın üstü açık. Üstü açık araba.
Sare'nin üstü açık diye aracı. <laughs>
Şöyle bir şey yapalım. Ya şey olsun diye, bir gariplik olsun diye yaptım ya. Bir değişiklik olsun.
Arabam benim.
Kanka bu pizzacı arabası mı? Bu ne? Lan bu araba mı? Ev olmuş bu. Arabada böyle zıplıyor.
İçine bak, içine bak.
Çıkılmıyor da.
Bak burası karavan.
Karavan mı? Nasıl karavan oğlum bu kapkare?
Kanka dur.
Senin ben yapı anlayışını.
Allah senden razı olsun.
Oha.
Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. Kızımın saçını böyle yaptım.
Arabamızı böyle süslüyoruz.
Evet arkadaşlar, devam.
Arkadaşlar.
Devam ki.
Devam ki bugün hazır ki.
Ya aga yapmayın artık valla. Aa Sümeyye'ninki bu arada benimkinden güzel olmuş. Ama nasıl çıkacağız işte?
Ooh, yeah.
Ya.
Kanka size bir haberim var. Çok güzel hem de. İzleyiciler veya beğenebilir.
Arkadaşlar burada durduruyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Ya ne diyorsunuz?
Videoyu durduruyoruz şimdilik.
Evet arkadaşlar bitirdik.
Onlar bir bitirsinler, bakacağız. En sonunda.
Sevgiyle kalın. Bu arada tanıtacağız, haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, tanıtacağız şimdi.
Evet arkadaşlar bitirdik. Şimdi tanıtıyoruz.
Sare'ninkine bakalım. Sare böyle bir şey yapmış. Bu nasıl bir şeyse uçuyormuş bu.
Bir dakika geliyorum.
Öyle dedi. Uçan bir karavanmış bu böyle.
Evet şimdi gelin gel.
Biraz sulandı tabii ama.
Gel buradan.
Bir yürüyerek başlat söyle kamerayı.
Ya gel.
Öyle. Evet arkadaşlar şimdi Sare herkes tanıtsın.
Şimdi buradan yürüyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Sen tanıt bakalım, ben bakacağım.
Burada bizim bir zilimiz var.
Sare Sümeyye yorumlayacak.
Tamam. Şimdi buradan kapıyı açabiliyor.
İyi ki araba dedik.
Burada bir tane koltuk var. El yıkama var. Müzik yeri var. Burada insanlar oturup şey yapabiliyor.
Ay kapıya ne oldu?
Burada da yolcu yeri var. Şimdi yukarıya çıkınca burada balkonumuz var. Üstte balonlarımız var. Uçabiliyoruz. Burada da tuvaletimiz var. Tuvaletimize böyle yapıyoruz.
Bakayım bakayım içine.
Havada mı?
Evet, sonra sifonda basıyoruz. Aşağı doğru gidiyor.
<laughs> Kafamıza geri düşüyor.
Şöyle gelin üste çıkalım. Üste çıkalım uçarak.
Ne? Ne? Ne?
Bak burada yıldırım çarpmazlar var arkadaşlar. Ya gelsene.
Evet.
Nereye lan?
Ya benim yerime <laughs> gel.
Şuraya.
Ha.
Yıldırım çarpmazlar var.
Ay.
Eğer bir yıldırım olunca yünlerimiz yanmasın diye. Ay balonlarımız patlamasın diye arkadaşlar. Etrafındakiler de şöyle önden gözükümünü. Önden gözükümünü gösterir misin?
Bir dakika lan.
Önden gözükümünü. Ön, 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 ön.
Böyle.
Orası yanı. Orası yanı.
Tamam.
Önünü.
Ha bura.
Önünü. Evet.
Ha.
Burası da farları var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi Bilal abimkine geçiyoruz.
Ne güzel bak.
Hayır, Sümeyye'ninkine değil.
Sümeyye Otobüs yapmış Sümeyye.
Tamam arkadaşlar. Evet ben okul otobüsü yaptım.
Niye bu
Yani öyle bir
Neyse bakalım.
kadar fazla zil var?
şey yaptım. Şimdi Bilal videoyu durdu, konuşamadım. Videoyu durdurduğumuzda ben bir şey yaptım ve Bilal abi anlamadı. Onu anlatacağım.
Evet.
Bu ne?
Ha şu.
Evet arkadaşlar bu hayır.
Kafamız mı çarptı? Ne?
Bu arkadaşlar şey okul otobüsünün yani okul şeyinin okul neydi?
Okul otobüsü mü?
Okul yayasının işte o, evet, durağı yani.
Durak.
Okulda belirtmek için böyle kitap koydum öğrenci şeyi gibi. Bak
Ben de onun tersini.
Ha.
içine bakalım arkadaşlar. Önce dışından böyle bir gezdi şöyle uçarak şöyle bak şöyle yap.
Hemen bak.
Arkadaşlar önü biraz <laughs> saçma oldu ama yani.
Birazcık evet.
Evet içi de böyle koltuklar yaptım. Bir de şoförün yanında radyo, sadece yapma.
Ha.
Şoförün yanında radyo yeri ve böyle bir şeyler paraları koyma yeri var. Böyle güzel bir de en alt <laughs> <laughs> Sare
Güzel yapmışsın. <laughs>
<laughs> Ay pardon.
yapma ya.
Ay pardon.
<laughs>
<laughs> Tuvaletim geldi ben osurdum.
Ya. Bir de burası arkası böyle arkadaşlar.
Basabilir.
Şimdi Bilal abiminkine geçelim. Kaç puan veriyor?
Benimki.
Aa, bir dakika, Sare'ye puan ver.
Ha Sare ben 10 üzerinden 1,5 şaka.
Sare'ye ben 8, 7 veriyorum.
Oha. Neyse ben 5 veriyorum.
6, 6.
Ama
6 veriyorum.
5,5 5,5 5,5.
yapıma
Benimki de zaten siz puan verin. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmayı unutmayın.
5,5.
Sare ne yapıyorsun?
Ben Sümeyye'ye kaç puan veriyorum? 7 puan veriyorum ya. Evet 7 puan.
ben Sümeyye'ye 3 veriyorum.
Tamam Sare. Ya Sare niye düğmelerle kaplıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ya
Sen
Ya Sare
Sümeyye
kendine bak ya.
ya.
burası ne ya? Beğenmedim. Ben burayı 6 veriyorum.
Bakın dövüyorum da.
Hadi hadi bak.
Şimdi Bilal abiminkine geçelim.
Bu ne?
Sare şımarma. Şımarma Sare ya.
Ya bak.
Armut 31 mi?
Armut 31 var burada. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu videoda görmüşsünüz zaten. Durdurmadan önce.
İçi, bu arada güzel olmuş, sana ben 10 veriyorum.
Abi.
Şuradan bakın bir bak. Tam buradan bakın. Şu olduğum yerden.
Nerede? Hı.
Güzel mi sizce?
Çok güzel oldu.
Kanka bu arada buradan yarış
10 puan veriyor.
Eyvallah.
arabasına benziyor.
Eyvallah.
Ben 9,99 veriyorum.
Böyle arkadaşlar. Bu videonun da beraber bir dakika şuraya geçelim.
<laughs>
Gelin şu kağıdı seçtiğimiz yere gelin.
<laughs> Evet.
Bilal abi sen karşımızda dur, bizi gör.
Ben mi seçeyim? Ben seçeyim mi?
Hayır hayır seçmeyeceğiz. Bitecek
Ha.
Hadi bir tur daha.
video. Hayır video bitecek. Arkadaşlar acelemiz var da. Evet arkadaşlar sen öne bak. Bilal abiye bak.
Bu kadar işimizin içinde size video çekmeye çalışıyoruz yani.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bir abonenizi, bir like'ınızı alırız.
Yo.
Alırız. Arkadaşlar Sare düzgün yapar.
Delirdim.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Belli.
Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bakın şöyle. Size teşekkür ederiz. Siz bu yapılara 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Yorumlara yazın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Yorumlara yazın.
Arkadaşlar biz duyurumuzu da yapacağız.
Görüşmek üzere.
Merak etmeyin. Yani puanlamayı oradan puanlayabilirsiniz.
Evet, paylaşacağız yani sizlerle.
Arkadaşlar biraz bir şey söylemeyi unuttum.
Sevgiyle kalın.
Bizim kanalımızın açıklamasında böyle hedeflerimiz var.
Jingle bell, jingle bell, jingle, jingle bell, jingle bell, jingle bell, ben çılgınım.
Orada 100 abone olduğunda, 100 bin abone olduğunda böyle çarpılar var. Onları olduğumuzda tik tik atıyoruz. Hepsini tik atmamızı istiyorsanız abonelerinizi bekleriz arkadaşlar.
Dur size bir şarkımı da söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Ve size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
40 abone olunca sıfırdan hayatta kalma başlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Survival sıfırdan.
Ve
Hilesiz.
arkadaşlar ben size şu an kendi uydurduğum şarkımı söylüyorum. <laughs> Jingle bell, jingle bell, ben çılgınım.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar görüşmek
Jingle bell, jingle bell,
Uykum mu geldi lan?
üzere.
la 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 la.
Evet arkadaşlar. Sare'nin uykusu geldi
Görüşmek üzere sevgili seyirciler.
Bak bak, guk guk guk, gülüyor.
galiba. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyoruz.
Durun durun, yumurtayı kim bandı?
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Hangi videoları izlememizi istiyorsanız bize yorumlara yazarsınız.
Yumurtayı kim bandı?
Görüşmek üzere.
Yumurtayı kim bandı?
Koli bandı.
<laughs> Bravo.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Sizi seviyoruz, sevgiyle kalın,
Evet. Bay
Evet, görüşürüz.
görüşürüz.
bay.